Ballar, merhabalar, nasılsınız? Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlere maalesef son Sephora kutumdan çıkanları göstereceğim. Artık Sephora gönderim yapmayacak. Nisan iki bin yirmi itibariyle e, Sephora kutusuna son veriyorlar. Bakalım son ayda neler gelmiş bana. Güzel de bir aydı. Ba- e, konuşamıyorum. Güzel şeyler de yollamışlar ama maalesef her güzel şeyin olduğu gibi bunda sonu geldi. It Cosmetics'in ambalajı süper güzel fakat süper dev ve biraz gereksiz dev olan Secret Sauce isimli bu uu, yaşlanma karşıtı nemlendiricisi gelmiş efendim. yedi mililitre ürün için dev bir paket ama ambalaj çok güzel, yani ona şey yapmayacağım. Ama hani karton kullanımını azaltsak, kağıt kullanımını azaltsak, plastik kullanımını azaltsak dünyanın saçma sapan bir dönemden geçtiği bu süreçte hiç fena olma-, olmazmış. Hmm, böyle bir e, nemlendirici krem. Bütün <laughs> hatta size cilt bakım videosu yaptığımda göreceksiniz. Ürünlerimin çoğu böyle deneme boyu. Çünkü Sephora'dan ta, e, Sephora Play kutusuna üye olduğum süreçten beri ve ondan öncesinde Ipsy biliyorsunuz, yani şu son üç dört sene sürekli böyle bir her ay bu e, üyelik kutularından ürün gelme durumu söz konusu. O kadar çok krem şu bu geldi ki ne yapayım, elimde olanları kullanıyorum. O yüzden bitenlerimin çoğu ya da böyle cilt bakım <laughs> ürünlerimin çoğu küçük küçük ürünlerden oluşuyor. Bu da onlardan bir tanesi olacak ve kullandıktan sonra sizlerle engin bilgilerimi ve fikirlerimi elbette paylaşacağım. Gelen bir başka ürün, e, Verb markasının Ghost Shampoo su şampuan ve yine aynı markanın e, saç kremi, şampuan ve saç kremi. Şu sıralar sülfatsız, e, mineral, mineralsiz, sülfatsız, parabensiz ve silikonsuz e, şampuanlar ve saç kremleri kullanmaya çalışıyorum. Bunlar, bu da eğer o özelliklere giriyorsa bir deneyeceğim ama bu kadar bir ürün, yani bir kullanım için yeterli olabilir ama ürün hakkında ne kadar fikir verir tartışılır. Gerçi yani bilmiyorum. <laughs> Bekleyip göreceğiz. Daha sonra Bare Minerals, Minerals'ın Mineralist isimli e, dudakları yumuşatan ve nemlendiren ve ismi Honesty. Honesty olan bu ruju gelmiş. Bakalım efendim. Kırmızı galiba ama böyle ben kırmızı da iddialı renkleri seviyorum. Böyle hafif mata yakın, çok kırmızı bence ışıltılı kullanmak için uygun bir renk değil bence. Ben ışıltılı renkleri daha çok e, nude renklerde tercih ediyorum, ışıltılı tonları. Kırmızıda da böyle matlık seviyorum ve böyle bayağı sağlam kırmızılık seviyorum. Böyle cırt bir kırmızılık seviyorum. Evet, bu öyle değil, zaten kırmızı değilmiş. E, reklamında kırmızı görünüyor. Şöyle Bir benim mineral suyu. Bu arada arkadaki ses için özür dilerim. Anatolia uyanık ve çizgi film izliyor arkadaşlar. Hep beraber izliyoruz. <laughs> Devam edelim. Gelen bir başka ürün e, Belief markasının ya da Belief markasının Moisturizing Eye Balm. Bir göz kremi ve göz kremi için bence iyi bir boy. Hemen bakalım ne kadarmış içindeki ürün. Bakamadık. Bakamadı. <laughs> Çünkü yazmıyor. Ay yazıyor, atma bilgen. beş mililitre. Normal göz kremleri genelde on beş mililitre oluyor. üçte biri kadar. Yes my love.
What you got in your hand? I hope it's blue.
Şöyle bir göz kremi kullanmak için sabırsızlanıyorum.
It's not blue.
Zira göz kremlerine bayılıyorum.
That's your favorite color.
Ha?
What is always, what is always your favorite color?
What is my always what? What is always my favorite color?
What?
My favorite color is black. And you know that. Anatolia şu an favori rengimi soruyor. Siyah anneciğim. Okay.
Mommy, can I get down?
Can I finish my video, my love, please? Okay, thank you. Origins markasının Mega Mushroom Relief Resilience. Ee, bu bir lotion, tonik. Ee, bu bir sanırım vücut losyonu ya. Hayır, gece ve gündüz cildinize sürün. Ay, yüze mi sürülüyor bu? Aa, bakın bu ne biliyor musunuz? Bunu iyice saç. Aa, bu tonik ve losyon. Tonik bu. Okay. Soothing treatment, treatment lotion diyor. Yani e, sakinleştirici e, losyon diyor. Ama çalkalayın ve pamukla beraber cildinize sürün diyor ve çalkaladığımda sıvı sesi geliyor. Sanırım tonik gibi bir şey bu. Sabah ve akşam sürecekmiş. Aa, çok ilginç. Ben bunu vücut kremi sanmıştım. <laughs> Okey. Deneyip göreceğiz. İlginç. Ve son ürün Benefit'in They Are Real rimeli. Benim Benefit'in sevmediğim bir tane rimeli vardı. Bu o mu? Yok. Bu dolgunluk veren rimeli. Bir tane de böyle ucu tarak gibi olan, herkesin bayıldığı, benim sevmediğim rimeli vardı. Şu an adını unuttum.
Mommy, I hurt my arm.
No, you didn't. <laughs> Onların ilgimi çekme çabaları neredeyse bitti. Sonra gidip kendisi ilgileneceğim. They Are Real rimelinin testerı. Yani burada fikir vermek yerine açıp baksan kutusunu hatırlayacaksın. Evet, bu benim sevdiğim olan. Sevmediğim olan da pembeli ama adı asla aklıma gelmiyor. Dünyanın en kötü rimellerinden biriydi bence. They Are Real ama güzel bir rimel. Ben seviyorum deneme boyu rimelleri. Ee, bu rimel bana iki ay üç ay falan gidiyor yani. O yüzden e, işimi görecektir. Bence güzel bir kutu. Sizce her zamanki klasik sorumu sorayım. Bir Bare Minerals Rouge. Bir Benefit They Are Real e, maskara.
Not that one. No, I don't want that.
Bir adet yüz losyonu.
I'm holding.
Bir adet yüz nemlendiricisi ve bir adet yüz kremi on dolar eder mi? Ben cevap vereceğim. Kesinlikle eder. Ee, Sephora'nın başarılı paketlerinden bir tanesiydi bu ay gelen. Bir de şampuanlar vardı, pardon. Bence başarılı bir paketti. Beni mutlu etti. Keşke devam etseydi. Ayda on dolara çok iyi bir e, bir sürü ürün tanıma şansınız oluyordu ama maalesef artık devam etmeyeceklermiş. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir başka videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Çok öptüm. Hoşçakalın.